Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bu videomuz içerisinde sizlerle birlikte altındaki gidişatı hesaplayacağız. Doları, altını, bitcoin'i, her zaman olduğu gibi euroyu, sterlini ve borsaları geniş kapsamlı değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle son videolarımızda anlatmış olduğumuz ve yapmış olduğumuz teknik analiz ve grafiklerimizin nokta çalıştığı 1600 dip seviyesinden sonra ikinci dip seviyesi olan 1800 dolar dönüşünü de gene Başkan35 yatırıcıları olarak sizler hep birlikte piyasada herkesten önce bulmuş olduk ve pozisyonlarınızı buna göre değerlendirmiş oldunuz. Noktasal olarak tahminlerimiz yukarı yönlü hareketin devam edeceğini ve buradaki kuvvetli direnç seviyesinde hangi bölgede olduğunu gene bu video içerisinde sizlere anlatacağım sevgili dostlarım. Gram altın, gram gümüş, ons altın, ons gümüş olsun. Hepsi arkadaşlar noktasal olarak yönlerine devam edecektir ve hiç kimse merak etmesin, panik yapmanıza gerek yok. İkinci dönüşten de yukarı yönlü bu hareket ons altında olsun, ons gümüşte olsun devam edecek. Dolar Türk Lirası tarafında gene Fed'i takip edeceğiz. Fed'in eli sıkışmış durumda. Piyasalara yapmış olduğu faiz artırımlarıyla birlikte son dönemlerde biliyorsunuz arkadaşlar ABD'de 3 önemli banka iflas etti ve bununla birlikte altın ve gümüş tarafında hareket tekrardan başladı. Borsa tarafında, özellikle Borsa İstanbul tarafında arkadaşlar hareketler aşağı yönlü evrilmeye başladı. Burada da dikkatli olmakta fayda var. Fakat ben seçim öncesi her zaman dediğim gibi Borsa İstanbul tarafında sevgili dostlarım bir 5800 puan seviyesine doğru hareketin yukarı yönlü tekrardan evrilebileceği, hükümet tarafından özellikle Borsa İstanbul'un desteklenmeye devam edeceğini düşünüyorum. Oraya en son olduğu gibi 1 milyar dolarlık bir can suyu yardımı yapıldı, bir teşvik yapıldı ve bunun neticesinde düşüş eğiliminde olan Borsa İstanbul tekrardan yukarıya yönlü canlandırılmış oldu. Böyle bir destek tekrardan gelebilir. Borsa İstanbul tarafında da dikkatli olmakta fayda var. Orada 4700 puan benim için çok önemli. Bu 4700 puanın altında bir kapanış Borsa İstanbul tarafında olmadığı sürece hedefim 7200 puan seviyelerine doğru Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi yönünde. Ons altın tarafında 1941 dolar bizler için çok önemli olacak ve 1941 dolar niçin önemli olacak? Buradaki bir kalıcılık altın ons tarafında yaşanması durumunda takip ettiğimiz formasyonun kulbunun yukarı yönlü kırılması altının onsunda özellikle daha sert yukarı yönlü hareketleri beraberinde getirir. Bir ikinci olarak sizlerle birlikte 1941 ve buradan bir geri hareket, yani şu üçgen içerisinde de sıkışma devam edebilir. İlerleyen günler içerisinde buradaki patlama yaşanabilir. O yüzden 1941 seviyesi ons altın takip eden sevgili yatırımcı dostlarımız için gerçekten çok önemli olacak. Yorumların altında bize laf söyleyenler 1800 doların altında 1300 dolarlar seviyesine kadar altının sarkacağıyla ilgili yorumlarda bulunan sevgili dostlarımız şimdi bol bol ağlıyorlardır diye düşünmekteyim. Noktasal olarak iki dip seviyesi bulmak gerçekten her teknik analizcinin yapabileceği bir durum değil. Bunu da lütfen beğeninizle ve kanalımızı paylaşarak diğer arkadaşlarınıza da kanalımıza katkı göstererekten sunarsanız gerçekten memnun olurum. Çünkü son zamanlarda bizler her ne kadar da düşüş hareketlerinin buralarda sonlanabileceği ve buraların artık bir alım fırsatı olabileceği yönündeki yorumlar yapmamızdan dolayı arkadaşlar tabii bazı arkadaşlar memnun kalmayıp kanalımızı beğenmeyip daha farklı yollardan da kanalımızın ilerlemesini engellemeye çalışıyorlar. Bu da bizim izlenme sayılarımızı düşürmüş durumda. Sizlerden desteğinizi esirgememenizi rica ediyorum sevgili dostlarım. Evet, geçelim ons altın tarafına. Ons altında dediğim gibi 1941 dolara kadar bu yükselişlerin devamı 1941 çok önemli olacak. Eğer ki 1941 yukarı yönlü kırılırsa bu hareketin 2100 dolarlar seviyesine kadar yukarı yönlü evrilme olasılığı da oldukça fazla. O yüzden dikkat. Gram altın tarafına hemen kısa kısa geçelim. Gram altın tarafına baktığımız zaman da gram altın yatırımcılarında özellikle düşenin kırıldığı 1080 seviyesinin bizim için çok önemli bir dip seviyesi olduğunu belirtmiştik. ABD enflasyon verileri açıklandı. Bu enflasyon verileriyle birlikte beklentilerin bir tık iyi seviyede gelmesi ABD enflasyonunun gene arkadaşlar burada Fed'in özellikle faiz arttırımlarındaki agresif tutumundan vazgeçme ihtimalinin doğması. Bu da bizler için ve benim de beklentim 1080 TL'nin dip seviye olduğuydu ve bu 1080 ile birlikte bir 1158 TL civarına doğru beklentim vardı. Şu an için 1158 TL'nin yukarısında fiyatlanan bir gram altın izliyoruz. 1158 çok önemli çünkü 1158 üzerinde bizler için önemli bir seviye 1207 TL civarına doğru gram altındaki yukarı yönlü yükseliş hareketlerini sizlerle birlikte takip edeceğiz. Hala da yükseliş trendi içerisinde bir gram altın sizlerle birlikte takip ediyoruz sevgili dostlarım. Bu hareketler gerçekten 1158 üzerinde daha agresif olabileceğiyle ilgili yorumum vardı ve 1158'in üzerine yerleşmesiyle birlikte gördüğünüz gibi grafikte de sert bir mum şeklinde bu hareket yukarı yönlü evrildi. Burada 1207 TL beklentimiz olan seviyeyi sizlerle birlikte takip edeceğiz. Sabırlı olamayan yatırımcıların biliyorsunuz arkadaşlar, sabırsız olan yatırımcıların diyelim, sabırlı olan yatırımcılara her zaman para kaybettiği böyle bir kriz ortamlarında bir piyasa izliyoruz. Kendini bilen, kendini tutabilen, teknik seviyeleri takip edebilen ve bunları anlamaya çalışabilen yatırımcıların para kazanacağı bir dönem içerisindeyiz. Ve bu dönem içerisinde de gerçekten gram altın ve gram gümüş tarafının hızlı hareket edebileceği ile ilgili sizlere uyarmıştık. Çok şükür yanılmadık sevgili dostlarım. Hemen gümüş tarafına bakalım. Gümüşte çünkü hareketlenmeler orada da hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve oradaki formasyonumuzda yukarı yönlü noktası olarak gördüğünüz gibi şuradaki tam çizdiğimiz dip seviye üzerinde tepkisini aldı ve yukarı yönlü hareketini 22-10 dolar seviyesine kadar yükseltmiş durumda. Ons gümüşle ilgili beklentim ilk etapta 25 dolarlar seviyesine doğru buradaki yükselişin devam etmesi yönünde sevgili dostlarım. Tabii bugün itibariyle bu hareket şurada gördüğünüz gibi aşağı doğru evriliyor. Burada bir üçgen hareket şekline de bu grafiğimiz dönüşebilir. O yüzden Bu 24 dolar seviyesi ilk etapta önemli bir seviye olacaktır diye düşünüyorum. 24 dolara kadar da bu ons gümüşteki hareketin yukarı yönlü yükseliş yönünde devam etmesi beklentilerim dahilinde. O yüzden sizler de bunları takip edin. Gram gümüş takip eden sevgili dostlarımız var. Gram gümüş yatırımcısı arkadaşlarımız için hangi seviyeler önemli olacak? Orada bir 12.70'in önemine bahsetmiştim. Altlardan alım kaçıran sevgili dostlarımız için 12.70'e ve bu 12.70 üzerinde hareketlerin daha agresif olacağı 13.40 seviyesine kadar yukarı yönlü de gidebileceği yönündeki tahminim vardı. Ve dediğim gibi 12.70 üzerinde gram gümüş agresif hareket yapmaya devam etti ve 12.70 üzerinde 13.40'ı yukarı yönlü kırmış durumda arkadaşlar. Şimdi 13.40 üzerinde bizler için direnç seviyesi 14 lira 10 kuruş seviyesine doğru buradaki hareketin devam etmesi beklentim dahilinde. Ons bazlı ve dolar bazlı yukarı yönlü hareketler gümüşün gramını da yukarı yönlü çekecektir. O yüzden gümüş takip eden sevgili dostlarımız da dikkatli olsunlar. Dolar Türk Lirası tarafına baktığımız zaman dolar Türk Lirası'nda buradaki formasyonun devam ettiğini ve aşağı yönlü hareketler her ne kadar da yaşansa da tabii ki biz burada Merkez Bankası'nın müdahil olduğu düşüncesi içerisindeyiz. Belki de burada bir üçgen içerisinde bunu sıkıştırmaya çalışacaklardır düşüncem var. Fakat 18.80'in önemine sizlerle devamlı değiniyorum ve 18.80 üzerinde kaldıkça bunu aşağı yönlü çekebilme durumları şimdilik zor. O yüzden burada ilk etapta 19.50 civarına doğru bu hareketin yukarı yönlü ivmelenmesine izin verilecektir diye de düşünüyorum. Sizlerle birlikte ilk etapta 19.50'yi takip edeceğiz. Fakat 19.50'de tekrardan merkez burada devrede olabilir. Dolar Türk Lirası yatırımcıları bunu mutlaka takip etsinler. Fed'in 0.50 baz puan beklentisi bu son banka batışlarıyla birlikte arkadaşlar azaldığı için de Fed belki de bu dönem içerisinde, yani 22 Mart'taki açıklanacak faiz kararıyla birlikte belki de faizleri sabitte bırakabilir. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse şu an için 104 puanın üzerinde seyreden dolar endeksinde bir müddet aşağı yönlü hareket ve altın tarafında da tekrardan yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir. Dolar yatırımcıları dikkatli olsunlar. Tabii biz dolar endeksi bazında baktığımız zaman dolar endeksini takip eden, euroya karşı, sterline karşı dolar endeksini takip eden sevgili dostlarımız için bu yorumu yapıyoruz. Türkiye ekonomisi tarafına geldiğimiz zaman Türkiye ekonomisi tarafında işler biraz daha karışık. Depremin etkisiyle maliyetin zaman içerisine yayılıp orada kırılan zincirin zaman içerisinde piyasalara yansımasıyla birlikte dolar tarafında arkadaşlar ben bir hareketliliğin daha yukarı yönlü bırakılması yönündeki düşüncemi söyledim. Bunu da cari açığın çok yüksek gelmesi, enflasyonun aşağı yönlü çekilememesi, yani Merkez Bankası'nın M1, M2 para arz durumlarına baktığımız zaman da para basımına devam edilmesi, çarşı, manav fiyatlarının şu an itibariyle 21-22 liralardaki bir dolar fiyatıyla fiyatlanmaya devam etmesi, bunun önüne geçilememesi en büyük sebeptir. Özel okula giden çocuklarınız vardır. Özel okula giden çocuklarınızdan da hepiniz biliyorsunuz veya devlet okullarına giden çocuklarınızdan da hepiniz biliyorsunuzdur ki servis maliyetleri oldukça yüksek, okul ücretleri de oldukça yüksek. Çarşı manav gıda fiyatlarına değinmeye gerek yok. Oradaki enflasyon da almış başını gitmiş durumda. Yani açıklananın çok üstünde piyasalarda bir enflasyon fiyatlanmakta. Yumurta 100 liralara dayanan bir yumurta, yani temel gıda ihtiyacımız olan yumurta 250 liraların üzerinde, kıyma fiyatları piyasalarında ne durumda olduğunu maalesef ki bizlere gösteriyor. Euro tarafında beklentilerimiz dahilinde yukarı yönlü dönüş gerçekleşti. Ben 20 seviyelerinin, özellikle 20.07 seviyesinin Euro'da önemli bir seviye olduğunu düşünüyordum ve tekrardan bu 20.07 seviyesine doğru Euro'da geriye yönlü hareketler yaşadık. Şimdi 20.07 gerçekten önemli. Bu destekte Euro tutunabilecek mi? Bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Çünkü Euro'nun 20.07'de bu hareketini tutunmasını gerçekleştirmesi tekrardan bir dip seviyesi arayışı içerisinde olacak bir euro demek ve sizler de 20.07'yi dikkatli bir şekilde takip edin. 20.07 üzerindeki kalıcılık tekrardan agresif bir şekilde 21.16 seviyesine doğru bu hareketi yukarıya yönlü çevirebilir. Şu an itibariyle dolar endeksinin baskısıyla birlikte aşağı yönlü 20.07 desteği test etmeye çalışan bir euro sizlerle birlikte izliyoruz. Bunu aşağı yönlü kırabilirsek de 19 lira 68 kuruş civarındaki destek noktasına doğru bu hareket devam edebilir sevgili dostlarım. Sterlin Türk Lirası takip eden arkadaşlarımız için de hemen kısaca değinelim. Sterlin Türk Lirası'nda beklentimiz dahilindeki hareketler yukarı yönlü gerçekleşti ve buradan bir satış içerisine girmiş bir sterlin euro, sterlin paritesi sizlerle birlikte izliyoruz. Sterlinde özellikle Euro'daki 20.04 önemli bir bölge demiştik. Sterlinde de aşağıda bizler için takipte kalacağımız bir seviye. Şu an için neresi olabilir? En yakın 22.67 desteği. 22.67 desteği önemli. Bu desteği dikkatli bir şekilde takipte kalalım. Bunun altındaki önemli destek ise 22.37. İki önemli destek bölgesi var. Bu desteklerin altında bir sarkma olmaz ise arkadaşlar yukarıdaki en yakın beklentimiz olan bölge 23 lira 15 kuruş seviyesi. Tabii 23.15 önemli. Ondan da daha önemli sterlin takip eden sevgili dostlarımız için özellikle 23.65 seviyesinden geçen bölge olacaktır. O bölge her zaman olduğu gibi hareketli bir bölgenin devamını ve hareketlerini bize gösterecek olan bölge. Benim Bitcoin tarafında özellikle arkadaşlar bir 28.000 dolar beklentim vardı. Bunu hep birlikte sizler de biliyorsunuz. Bakın şuradaki hareket 26.500 dolara kadar Bitcoin'de görüldü. Şimdi 26.500'ü test ettik. Bu hareket daha yukarıya doğru evrilebilir mi? Bunu da hep birlikte izleyeceğiz. Aşağıda Bitcoin takip edenler için önemli bir seviye 24.000 dolar desteği olacak. 24.000 dolar desteğinin içinde kalmayı başarabilir isek de bakın Bitcoin'deki hareketlerin önemli bir seviye. Bu 24.000 önemli bir destek. Burada kalmayı başarabilir ise 28.000 doları gerçekten tekrardan test etmeye gidebilecek bir Bitcoin potansiyeli şu an için gözüküyor. 4 saatlik grafiklerde de baktığımız zaman hareketlerin sert olduğu ve bu ABD banka batıklarının dünya küresel piyasaları üzerine, ekonomileri üzerine yayılıp yayılmayacağı da yatırımcılar tarafından herhangi bir krize dönüşüp dönüşmeyeceği de merak ediliyor. O yüzden de piyasalar bunu takip ediyor. Kriz dönemlerinin yaşandığı bu son dönemler içerisinde 2023 yılı içerisinde krizlerin daha da artabileceği endişesiyle doğrudur değerli metallerde önemli artışlar yaşandı. Bu kriptolara da olumlu yönde yansımış durumda. Kripto paralardaki hareketler de yukarı yönlü devam ediyor. Piyasaları son dakika haberleri neticesinde sizlerle birlikte değerlendirmeye çalıştık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.